Half-Life 2. 1, 2, 3 dolu.
15.
Selamlar abi, tekrardan hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasıl?
Daimi konuk <laughs> olarak.
Bugün senin sözünü bol bol kestiğim bir
<laughs>
<laughs> deplasmana gelmişlik yaşayacaksın. Başla. Utanmıyor musun oğlum sen yaşlı başlı adamların sözünü kesmeye?
Abi sen çok yaşlıymışsın ya. Ben onu çok geç fark ettim. Sen gerçekten yaşlıymışsın. Ama hiç göstermiyorsun. Bu da güzel bir şey tabii maşallah.
Bana boşuna yaşlı Witcher demiyorlar.
Evet, doğru söylüyorsun.
Neyse babo, hazır mısın?
Hazırım.
Giriyoruz abi. Death Stranding.
Death Stranding belli ki yeryüzünde bir tek benim sevdiğim. <laughs> Çok bayılarak oynadığım. Gerçekten özellikle ikinci oyunu için de aynı şeyler geçerli benim için. Bir seri. Ve oyun dünyası farklı bir işti Death Stranding. Daha önce muadilini görmediğimiz ilginç bir işti. İnsanlar ne kadar yürüme simülatörü dese de bence çok farklı bir olaydı. Sadece yürüme simülatörü deyip geçmek doğru olmaz. Ya ben şey hatırlıyorum, controller elimdeyken o ağırlıkları hani R2'ye L2'ye basarak hizada tutarken kendimi şöyle böyle olurken hatırlıyorum elimde kolla. Ya benim için gerçekten özel bir iş. Death Stranding ilk oyunu değil mi bu?
Evet, 1.
6 numara.
Yazıyoruz. Death Stranding 6 numaraya gitti. Geliyor ikinci oyun. Leleley leleleley leleleley leleley leley leley leley.
Witcher 3.
Nereye gidiyor leleley?
Witcher 3. Şimdi sen de varsın burada. Senden de korkuyorum. Hani şimdi geriye koyup da suratıma Agni yiyebilirim.
Mustafa burada Witcher'ı 3. sıraya koyuyor. Yazıklar olsun sana be adam demekten başka bir şey gelmiyor tabi elimizden. Bir de utanmadan Witcher hakkında konuşuyor. Bu kanalda buna izin veremezdim. Witcher'ın yeri 3 müdür ey kardeşim benim? Yargılanacaksın Mustafa.
Eminim Witcher 3 2 numarada benim için. Ya da dur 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 dur. Dur 3 numara. Witcher 3 3 numara. 3.
Oo.
Witcher 3. 3 numara abi.
2'ye koyduk o zaman abi.
Yo 3 3. <laughs> Hayır. 3 Witcher 3 3.
Oğlum bak tamam neyse koyduk. Üçüncü oyunumuz Witcher 3'ün bol bol kapışma yaşadığı, son zamanların çıkan en iyi oyunlarından biri, Rockstar Games'in yaptığı belki de en iyi oyun Red Dead Redemption 2.
Red Dead Redemption 2. Şimdi Witcher'ı 3'e koyduğum için mutluyum. Çünkü Red Dead Redemption 2 çok büyük bir iş ve bence teknik anlamda gerek Witcher 3'ün gerek birçok oyunun çok üstünde bir oyun. Yani yeryüzündeki birçok oyundan çok üstte. Ya öyle bir şey düşün ki abi, en ince detayına kadar düşünülmüş. İşte mesela tren raylarına çiviyi çakan her çalışan gerçekten çivi çakıyor oraya. Ya da bir yemek yiyen lokantada herhangi bir NPC o yemeği gerçekten yiyor. Kesip tabaktan eksildiğini, kesildiğini falan görüyorsun. Hikaye çok güzel. Müzikler yine çok güzel. Vahşi Batı temasını ben çok seven biri olarak o temada yegane bence bir numaralı oyun olduğunu düşünüyorum Red Dead Redemption 1'in. Önceden Gun vardı, Red Dead Revolver vardı, Call of Juarez'ler vardı.
Aynen.
Ama bugün şimdi Red Dead Redemption bir yerde, diğerleri bir yerde bence. Red Dead Redemption 2'yi 2 numaraya koyacağım.
Oyunların şeyine göre mi koyuyorsun? Yani Witcher 3 3, RDR 2 2.
<laughs> Mantıklı bu arada, öyle gidebilirmişim.
O zaman gene PlayStation'dan gidiyor. GTA'dan gidiyoruz bu sefer. Vice City'yi nereye koyarsın abi? Bu
Ya Vice City benim için GTA serisi içindeki en iyi oyundur. Ya şey olarak söylüyorum ha, teknik olarak baktığında GTA San Andreas çok büyük yenilikler getirdi. Bence hala kalitesine erişilebilir bir oyun yok. Açık dünya tarafındaki çeşitlilikten bahsediyorum. Yani düşünsene, Vice'den 2 yıl sonra çıkıyorsun abi. İçinde yok yok. Ama Vice City'ye döndüğümüzde de bana hayaller veren bir oyun Vice City. Ya benim bir hayalim vardır. Böyle bir gün Miami'de üstü açık arabamla işte retro bir müzik dinleyerek keşke sahilde o palmiye ağaçlarını izleyerek gün batımında gitsem diye. O hayali bana Vice City vermiştir. Ki ortamını, müziklerini, Tommy Vercetti'yi, o Miami atmosferini bana sevdiren oyundur. Yeri çok özeldir. Ama burada şimdi yeri bende özel diye de üst numaralara koymak sırada göreceğim oyunlara haksızlık olabilir. Çünkü iyi oyunlar koyduğunu düşünüyorum oraya.
Evet.
Ben Vice City'yi 11 numaraya koyayım ya.
Peki GTA Vice City'yi Recep İvedik moduyla oynadın mı abi?
Yok. Hiç.
Kurtlar Vadisi moduyla?
Oynadım. Ben San Andreas'ı Recep İvedik moduyla oynamıştım.
Onda mı vardı bir tek?
Onda olması lazım. Vice City Kurtlar Vadisi Matrix moduyla oynadım. Bir de GTA Türk. Hani zaten herkesin oynadığı moddur.
Sıradaki oyunumuz belki de oyun dünyasının çıkmış, bir köşede çıkmış oyunlarından biri. Zelda Breath of the Wild.
Bir köşede. Zelda hangisi? Breath of the Wild. Ya ben onun Nintendo Switch'im olmadığı için farklı yollardan oynadım. 1080 piksel 60 FPS yağ gibi de aktı. Bence büyük inovasyonlardan biri oyun dünyası adına. Hayal gücünü tamamıyla oyun dünyasına taşıyabildiğin, aklına ne gelebiliyorsa aklına, hani aklındaki her şeyi oyuna aktarabildiğin bir iş. Çok büyük bir iş ama böyle ağır Zelda'cı değilimdir. Yani öyle ölüp bitmem Zelda için. Ya bir Zelda çıksa da oynasak demem. Sadece keyif alarak oynarım. Çıkarsa oynarım, çıkmazsa aramam. O yüzden 13 numaraya koyuyorum.
Oo, Zelda 13'e gitti. Ben hiç beklemiyordum. Ben şu an benim beklediğim listenin çok farklı bir liste yapıyorsun bak. Marjinal mi <laughs> olmaya çalışıyorsun?
Marjinal olmaya çalışıyorum. <laughs> Sen seversin bu yorumu.
Geliyor. Baldur'un kapılarını araladığımız 3. oyun. Baldur's Gate 3.
Baldur's Gate 3 bana sıra tabanlı oyunları sevdiren ve benim oyun kültürümü büyük anlamda geliştiren bir oyundur. Ben bugün Expedition 33 oynayabildiysem, bugün Persona oynayabildiysem, bugün Sea of Stars'ları bilmem neler oynayabildiysem Baldur's Gate 3'ün bunda çok büyük payı vardır. Milyonlarca kelimesi olmasına rağmen Türkçe dil desteğiyle gelmesi ve bunu indie bir firmanın yapması, oyunun içeriğinin olabildiğince zengin olması, sürprizlerle dolu olması. Mesela kitaplar var ya envanterinde abi. Bir boşluktan geçeceksin diyelim. İki tane kule var, orta boşluk. Oradan oraya zıplayamıyorsun. Oyunda zıplama mekaniği de var ama yetmiyor. Sen envanterindeki kitapları böyle oraya dizip o kitapların üstüne zıplayıp oradan karşıya geçebiliyorsun. Öyle değişik manyak bir oyun. Ben Baldur's Gate 3'ü bana kattıklarından dolayı, müthiş beğeniyor olmamdan dolayı, müziklerinden, karakterlerinden, işte oyundaki ana karakterleri kontrol etmene izin vermesinden, onların hikayesini deneyim etmene izin vermesinden, kendi karakterini yaratmana izin vermesinden, yani büyük çeşitlilik sunmasından ziyade bir numaraya koyuyorum abi.
Half-Life 2. 1, 2, 3 dolu.
15. Ya şimdi Half-Life 2 oyun dünyasının yine dönemi için çok büyük işlerinden biri. Ama sana tuhaf gelecektir ki Half-Life'la öyle aman aman bir bağım yok. Yani insanlar burada beni belki büyük linç yiyecek. Amacım kesinlikle marjinal olmaya çalışmak değil. Ben sadece Half-Life, yani Gordon Freeman'dan kendimden bir şeyler bulamıyorum abi. Yani bana çok dümdüz, boş bir karakter olarak geliyor. Oyun ne kadar güzel olsa da o dönem için grafikler, fizik motoru, mesela bir deniz şeyi var, fiziği var oyunda abi. Kafayı yersin o dönem için yani. O suyun dalgalanma şekli falan. Aksiyonu keza çok keyiflidir. Hikaye güzeldir. Çok farklı şeyler anlatır. Ama bilmiyorum, ben bir oyun oynarken ana karakterinde bana bir şeyler vermesini isterim ama Gordon Freeman konuşamıyor abi. <laughs> Sesi bile %100 yani daha yakışıklıyımdır. Sinan Engin'e selam olsun. Ya ben 15 diyeceğim. Gordon Freeman'dan hiçbir şey bulamadım ben kendim.
Uncharted 2.
Bir dolu değil mi?
1 dolu.
<laughs> İki de dolu. Abi her yer.
3 de dolu.
4'e koyacağım. Uncharted 2 4.
Uncharted'dan en sevdiğin 2 mi peki?
Evet.
Genelde öyle. Neden öyle abi?
Uncharted 2. Uncharted 2'nin özellikle gerek açılış sekansı olsun, gerek İstanbul'da geçen bir bölümü de olsun. Hani bizden de bir şeyler var. Bence hikayeyi en güzel anlatan karakter Chloe Mloe devreye giriyor Uncharted 2'de. Yeni karakterler tanıyoruz ve bu karakterler serinin kalıcı karakterleri oluyorlar. Nathan'ın Elena ile olan ilişkisinin biraz daha böyle oturmaya başladığı, işte iki kızın arasında kaldığı, lan ne oldu diye bir açılış yaptı o tren enkazına tırmanıp bir anda çok başka bir yerden başlangıç verip tekrar oraya hikayeyi bağlaması, bence aksiyon mekanikleri olarak en iyi oyun olması. Mesela 3'te biraz daha o ne diyorlar ona, cross falan birazcık kötüleşmişti yani. 3'ün aksiyon mekanikleri 2'ye göre çok daha aşağıdadır teknik anlamda ama 2 bence hikayesiyle, mekanikleriyle dümdüz yağ gibi akan müthiş bir oyundur. Bölüm tasarımları çok iyidir. Yani bilmiyorum, seriden bence seri arasında sıyrılan bir oyun 2. Diğer oyunlara göre çok daha derli toplu bir oyun 2 yani. Anlattığı şeyle, oynanış tarafıyla. Şimdi
Ben mesela bunu 15'e koyardım.
oynadın mı?
Oynadım. Ama
Abi oynayıp 15'e koyman tuhaf.
<laughs> niye kardeşim, sen Half-Life'ı nasıl 15'e koydun? Ben de Nathan karakterine bir türlü ısınamıyorum. Bak aynı firmanın diğer oyunlarını <laughs> severim.
Aa!
Yeri gelmişken Last of Us'ı nereye koyalım abi?
Biz şimdi Uncharted 4 dedik. Last of Us Part 1 mi?
1.
Last of Us bence tabii Part 2 olsa <laughs> işler değişecek.
Part 1 mi diye de soruyor. <laughs>
Last of Us çok kolaylaşacaktı ya.
Kolaylaşacaktı.
Direkt 14 diyecektim hikayeden dolayı da. Sunumu iyidir bu arada. Sunumuna lafım yok. Last of Us bence biraz gereksiz şişirilen bir oyun serisi. Evet, PlayStation <laughs> ağzımıza patlatacak bir tane tokat.
Özcan abiyi bağlayacağım şimdi buraya bak. <laughs>
Ya Last of Us Part 1 güzel bir oyun tabii ki.
Şöyle girer.
PlayStation 3'e baktığımızda o jenerasyon için zirve oyun ama o jenerasyonu hani GTA 5'ler falan da çıktı şimdi. PlayStation 3 jenerasyonu kötü bir jenerasyon değil ve sadece Last of Us'ta parlamadı. O jenerasyonun çok büyük işleri var. Ama Last of Us çok el üstünde tutuluyor. Onun kalibresinde olan güzel oyunlar var. Fakat ben Last of Us'ı böyle hiçbir zaman şey görmedim. Aa bu ne lan? O hikayeye bak. O falan görmedim hiçbir zaman. Yani Bence ortalamanın üstü ve birçok oyunun anlattığı, birçok oyunda yaşadığımız o üzüntüyü, dramayı, mutluluğu yaşadığımız yani güzel bir hikayesi var. Ama böyle alıp sıyıran, bambaşka çıtaya çıkaran bir hikaye demem. Ellie mesela neden bu kadar çok seviliyor bilmem. Ben Ellie'nin gereksiz abartıldığını düşünüyorum. Joel'u severim. Haklı olduğunu da düşünüyorum davasında ki insanlar Joel'u çok haklı bulmaz. O hikayenin güzel tarafı, o hikayede herkes haklı veya haksız olabiliyor. İnsanda bitiyor iş. Ben Last of Us'ı 10 numaraya koyuyorum.
Şu an bence 14'e koyacağım bir şey geliyor, önden söyleyeyim. BioShock. Birinci oyun.
Distopik evren olaylarını çok iyi yansıtır seri olarak ve ilk oyun tabii ki serinin başlangıcı olduğu için yeri de özeldir. Birçoğumuzda zaten ilklerin yeri ayrıdır her zaman. Ama BioShock da hani Half-Life'da dediklerim biraz geçerli. Böyle ölüp bittiğim bir seri değil. Çok severim. Çok bence türü için o ütopik evren, hikaye anlatımı, her bir karakterde özel parçalar bulabilme. Mesela bazı oyunlar vardır. Ana karakteri bile sana çok özel hissettirmez. Bazı oyunlar vardır. En böyle saf dışı kalan yan karakteri bile çok özel hissettirir. İşte BioShock onlardan biridir benim için. Fakat öyle ağam şaham sevdiğim serilerden değildir. 14 bence de güzel olur BioShock için.
Elden Ring. Bakalım Souls'culuk seviyen yüzde kaç?
Elden Ring. Souls oyunlarını çok seviyorum ama favori Souls'um Elden Ring değil. Benim favori Souls'um Lies of P. Ben Lies of P'yi aşırı seviyorum. Elden Ring'i de tabii ki çok seviyorum. Büyük bir keyifle oynadım. Keza Nightreign'i de insanlar ne kadar gömse de ben onu da çok büyük keyifle oynadım. <clears throat> Ama Elden Ring'i 7 numaraya koyacağım.
İyi, yukarılara çık.
Yani çünkü üst sıralarda hani yarın öbür gün şimdi burada Max Payne'i falan görürüz. Ayıp olmasın. 7 numara diyeceğim Elden Ring'e.
Skyrim.
Skyrim 12. Neden 12? Çünkü Skyrim bence evet müthiş bir rol yapma oyunu ama sadece ana hikayeye odaklanıp gittiğinde aslında işin çok basit olduğunu görüyorsun. Skyrim ya da Bethesda'nın diğer oyunları aslında ana hikaye çizelgesinde değil, o dünyayı keşfetmek isteyen oyunculara hitap eden oyunlar. Mesela Skyrim'i bir keşfetmeye çalışırsan sonsuza kadar oynarsın yani. Hani ömür boyu oynarsın, öyle bir iş. Ama 2012 yılında çıkan RPG oyunlarına baktığımda abi, sen burada boş...
Witcher 2 var.
Witcher 2 var, Dark Souls var, Dragon Age 2 var. Ondan sonra Deus Ex oyunları var. Final Fantasy 13'ün ikinci ayağı var. Yani benim çok daha keyif alarak oynadığım oyunlar. Mass Effect 2 var.
Aa, Mass Effect 2.
Abi Mass Effect 2 var yani. Hani benim çok
Onu listeye koymadım ama koyacaktım Mass Effect 2'yi de.
ya mesela burada ondan da bahsetmiş olduk. Hani benim gerçekten o dönem çok daha keyif aldığım oyunlar çıkmış mesela. Hani Skyrim evet şahsına münhasır çok büyük iştir. Keşfetmeye kalkarsan sonu ucu bucağı yoktur. Ama ben mesela Skyrim'i ilk oynadığımda biraz daha böyle hızlı oynamıştım. Hikayesini bitirmiştim. İşte ne bileyim aksiyon mekanikleri vesaire olsa öyle o ne yapmışlar lan dedirtmemişti bana. Güzel oyun demiştim. Müthiş oyun demiştim. Ama bugün böyle Skyrim ölüp bittiğim oyunlardan değil.
Sıradaki oyun ölüp bittiğin oyunlardan biri biliyorum. Max Payne geliyor abi sırada.
Max Payne 2 mi?
Max Payne yazdım ama sen 2 diyorsan 2'yi de koyabilirsin.
2 olsun.
<laughs> Tamam.
2 benim için çok güzel. Şimdi Max Payne 2 abi hani en şeyden 1, 2, 3 dolu 4 abi. Direkt 4. Aa 4 de dolu 5. 5 boşta. Benim için çok daha önlerdedir Max Payne 2 aslında. Hani bu listeyi blind olarak yapmıyor olsam Max Payne 2'nin adını duyduğum an 2'ye koyardım en kötü. Max Payne 2 bence taşları dümdüz oturtan, yani böyle şunu şuraya koyarsak sıçabiliriz şeyi barındırmayan bir oyun. Yani nasıl bunu sana daha güzel anlatabilirim? Mesela James McCaffrey seslendiriyor ya onu. Onu James McCaffrey'den başkası seslendiremez. James McCaffrey seslendirmeli Max Payne karakterini. Senaryoyu Sam Lake yazıyor ya. Sam Lake'den başkası yazamaz o senaryoyu. O senaryoyu mesela 3. oyunda Dan Houser yazdı, sıçtılar. O olay çizgi romanvari ara sahnelerle anlatılıyor ya. Başka türlü anlatılamaz. 3. oyunda anlattı, sıçtılar. Yani Max Payne 2 taşların olduğu gibi ilk oyunda nasıldı böyleydi. Öyle devam edelim, sadece geliştirelim. Daha çok bütçemiz var. Arkamızda Rockstar var. O parayı kullanalım şeklinde geliştirilen bir oyun. İşte daha profesyonel aktörlerle çalışıldı. Mesela ilk oyunda Sam Lake Max Payne'ken ikinci oyunda Timothy Gibbs Max Payne oldu. Mona'yı oyuna çok gizemli bir şekilde entegre edip oynanılabilir karakter yaptılar. Hikayeyi bir onun gözünden bir Max'in gözünden görüyoruz. Müzikler müthiş, aksiyon müthiş, bullet time kullanımı vesaire çok çok üst seviyeydi ilk oyuna göre. Kabus bölümleri bu sefer gerçekten kabus bölümleriydi. İlk oyunda mesela Hugo oynuyor gibiydik kabus bölümlerinde. Dümdüz çizgi, dümdüz yürü. Ama Max Payne 2'de gerçekten bir kabus yaşıyordun. O Amerikan rüyasını yaşıyordun. Kötü adam tam bir kötü adamdı. Yani en yakın arkadaşından kazık yeme hikayeni çok güzel lanse etmişler. Inner Circle'ın ne kadar gizemli, ne kadar büyük, ne kadar şerefsiz insanların elinden geçtiğini görüyorsun. İlk oyunda tam bir şerefsiz dediğin adamın ikinci oyunda sana nasıl muhtaç kaldığını görüyorsun. Abi Max Payne 2 zirvedir benim için. En iyi third person shooter derim ben Max Payne 2'ne.
Peki o oyunda herkesin uyuz olduğu bir an var abi.
2'ye.
Beyzbol şeyi giyen adam var böyle koca, koca kafalı.
Evet.
Sürekli patlayarak ölen bir adam.
Evet. Evet. İşte ilk oyunda çok şerefsizdir. İkinci oyunda sana muhtaç olur dediğim karakter o.
Neydi o adamın adı ya?
Adamın adını hatırlamıyorum ama karakteri hatırlıyorum. Hatta o beyzbol karakteri bir çizgi film karakteri, bir maskot. Ona çok büyük hayranlığı var.
Aynen. <laughs>
Evine gidiyorsun, koleksiyonu var adamın.
Evet abi. Sinir sinir bozucu bir bölümdü ama sürekli adamın patladığı, senden bağımsız insanların ölmemesi gereken bölümler oluyor ya.
Figürleri falan var. Ben seviyorum o bölümü. Bak ilginçtir, ben GTA Vice City'de helikopter bölümünü de seviyorum ya. Sıkıntılı ben miyim acaba?
Marjinal olmaya çalışıyorsun.
Marjinal olmaya çalışıyorum. Ben oyun sektörünün yavşağıyım.
Son ikiye girdik abi. Son ikinin ilk ayağı God of War 2018.
Son 2'de miyiz?
Evet. Ve 8-9 kaldı.
Abi 9, 9, 9, 8 numara. O zaman 8 numara. Bak God of War 2018 bir risktir. Neden? Çünkü sen olmuş bitmiş tutmuş herkes tarafından aşık olunmuş brutal hack and slash bir seriyi aldın. Dedin ki ben bu türü aksiyon maceraya çevireceğim. Sırt kamera açısına geçtin. Adama işte yepyeni bir silah verdin. Kesintisiz kamera akışı gibi kesintisiz cutscene girmeyen bir hikaye anlatımıyla beraber denemesi, uygulaması inanılmaz zor bir format uyguladın.
Bu arada acayip hayran oldum o sinematik anlatı işine.
Kratos'a bir kişilik verdin. Kesinlikle, kesinlikle.
Harbiden kesintisiz yani baştan sona şeyleri böyle o cutscene'leri yükleme ekranlarını bile böyle dümenden birleştirme ekranlarıyla yapmış. Acayip hoşuma gitti ya.
Çok ilginç bir olay ya. Çok ilginç ve çok büyük bir riskti bu. Ve bunun altından kalkabilen Cory Barlog'u tebrik etmek lazım. Büyük risk aldı adam. Ve Kratos'a hani biz Kratos'u nasıl biliyoruz? Önüne geleni parçalayan canavar bir karakter olarak biliyoruz. Bu adam 2018'de bir anda baba ünvanıyla karşımıza çıktı ve düşünerek hareket eden, daha böyle inisiyatif alan, planında birilerinin olduğunu hissettiren ve ona göre hani eskiden mesela "Oo" diye saldıran adam, bak bunu yaparsak şöyle olabilir, bunu yaparsak böyle olabilir. İşte birilerini affeden, birilerini böyle bak dur sakin ol. Ya eski Kratos'u hatırla. Yamuk mu yaptı? Alır kafasını koparır. Burada şey yapıyor. Bak seni anlıyorum. Bak dur bir uzlaşalım. Böyle bir Kratos görmek çok farklıydı. Ve bu karakteri böyle bir karaktere dönüştürmek sadece oyun yapısı olarak konuşmuyorum. Karakter olarak da bir risk aslında. O karakteri öyle sevdik hepimiz çünkü. Ama bence bütün bu riskler tıpkı Baldur's Gate 3'te bahsettiğim üzere alınması çok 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 tehlikeli riskler. Olumlu bir sonuçla karşılaşıldı. Bir başarı getirdi. Ve bence oyun dünyasının en büyük işlerinden biri God of War 2018.
Abi
Daha üstlerde olmayı hak ederdi.
God of War'un bu yeni versiyonunu oynarken eski God of War'u harbiden ya Kratos'u biraz daha böyle özledim. Ne bileyim ben PSP'de bir yatağa girip bir sürü kadınla <laughs> birlikte olmuş adamım şeyle Kratos'la birlikte.
Evet. İkinci oyunda özellikle.
Şimdi çocuğa geçiyoruz.
Şey pardon. Ya şimdi bir de şöyle bir şey var.
PSP versiyonunda neydi ya? Chains of Sparta mıydı?
Ascension mıydı?
Yok, Chains of Sparta mıydı şu şeylerin olduğu? Oğlum ne bileyim bir sürü var ya, karıştırıyorum ben onların hepsini.
Ha tamam. Tamam anladım dediğin oyunu. Ya ben dediğim gibi şimdi 5 tane oyun oynamışız öyle. Ascension var dediğin Chains of Sparta mıydı?
Ya PSP'ye çıkan versiyonu diyorum ben.
Chains of Olympus muydu? O oyun var.
İki tane çıkarttılar. Birini şey yaptı Santa Monica, birini farklı bir stüdyo yapmıştı hatta.
Ya ama abi öyle çok fazla oynadık işte. 5-6 tane o tarz oyun oynadık. Bence bu risk alınmalıydı. Güzel de sonuçlar verdi. Ben yeni versiyonu daha fazla beğendim özellikle. Çünkü bir kişiliği var karakterin. Özellikle Ragnarok'ta birazcık eski formuna döndüğü bir iki sahne görüyoruz. Hangi sahne olduğunu söylemeyelim. Oynamayanlar var. Ama mesela bir boss fight'ta çıldırıp parmaklarını düşmanın gözlerine sokup kafasına "Aa" diye saldırdığı sekanslar görüyoruz Ragnarok'ta yani. Eski Kratos'a da bir mesaj çakıyor. Destekliyorum. Böyle olması bence çok farklı bir şeyler görmek, o IP'yi iyi anlamda değiştirmek güzel yani.
God of War hakkını verdi ya konuşarak.
Abi son oyun ama bu da tam tam 9'luk. Benim listemde biraz daha yukarıda ama 9'da gidebilir bence sende. Star Wars Knights of the Old Republic.
Bence 9'a girer. Hani Jedi serisini söyleseydin üzülürdüm. Ama KOTOR <clears throat> zaten geçmişte sıra tabanlı oyunları sevmiyor olduğum için ben Baldur's Gate 3'ten sonra sıra tabanlı oyunlara alıştığım için ben mesela KOTOR'un çok Final Fantasy 7'de de öyledir bende. PlayStation 1'de Final Fantasy 7'yi sonra bilgisayarda KOTOR'u zorlaya zorlaya oynamaya çalışmıştım ve baktım ki bana hitap eden bir tür değil. Oynamamıştım. Yani çok kısa deneyim geçirdiğim oyunlardır onlar. Ondan sonra sıra tabanlı oyunlar alerjim kırıldıktan sonra Final Fantasy 7'nin orijinal versiyonunu bitirdim. Ki remake'lerinde ben ana hikayeyi merak ettim. İlk versiyonunu merak ettim. Remake'leri çok iyi işlerdi. Ama KOTOR'u ben de onu yaşatması için bir remake'in çıkması lazım. Bir türlü çıkamayan o KOTOR remake'in çıkması lazım benim için.
O iptal oldu diye biliyorum ben ama belki yapıyorlardır <laughs> gene bir yerlerde.
Vallahi şu an geliştiriyorlarmış ya. Hala gelişiyormuş.
Abi bir iptal ettik diyorlar. Kaç senedir geliştiriliyor? Ben 3-4 sene önce gördük herhalde.
Evet. Yani Arap saçına döndü. 4-5 sene önce de görmüş olabiliriz. Bir Game of the Year'da duyuruldu.
Olabilir abi.
Sonra da yok oldu. Yani var böyle oyunlar var. Mesela şey var. Pragmata var şimdi Capcom'dan gelecek. 5 yıldır duyurup iptal ediyor. İşte erteliyorlar.
Hmm.
Hogwarts Legacy'yi hatırla.
Silksong var.
4-5 yıl o da. Silksong var. Yani çok oyun var böyle ama bir şekilde çıkmayı başarıyorlar.
Abi Witcher 4 var.
Umarım KOTOR Remake de çıkar.
10 <laughs> senedir çıkacak.
Witcher 4 ama şey olmadı ya. Hiçbir zaman iptal edilmedi ya.
Yaz.
Duyuruldu, geliyoruz dedi. Geliyor adamlar yani.
Benim aklımda şöyle bir teori var. Lan diyorum bunlar Cyberpunk yaparken bir yandan da Witcher'a girişmişlerdir de. Yıllardır yapıyorlardır.
Zaten her oyun öyle biliyor. Bak her oyun öyle. Mesela biz bir şey duyuyoruz ya.
Gizli gizli.
Atıyorum bugün yarın öbür gün Skyrim 2'yi duyuyor olsan onu 3 sene önceden yapmaya başlamış oluyorlar. Anladın mı? Yani oyun sektörü çünkü artık AAA bir oyunun en az 5-6 yıl içinde geliştiği bir sektöre dönüştü. Eskisi gibi 2 senede GTA Vice çıkarmadı. 2 sene sonra San Andreas çıkarayım değil. Bak 12-13 yıldır GTA 6'yı yapamadı bu adamlar. Yani AAA oyunlar artık gelişen teknolojiyle, yükselen maliyetlerle belki 3 sene sonra, 4 sene sonra 10 yıl içinde geliştirilip sunulan oyunlara dönüşecekler. O yüzden sen bugün bir oyun duyduğun zaman emin ol onun gelişimi şimdi başlamış olmuyor. Adam 4 yıldır geliştiriyor zaten onu yani. Maalesef ileride böyle bomba bomba oyunları üst üste duyacağımız günleri çok özleyeceğiz bence.
Evet abi. Video bitti. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Vallahi çok teşekkür ediyorum davetin için. Sen şimdi yurt dışına git gel. Ondan sonra sen bana gel. Böyle böyle biz git gellerimizi yapalım.
Evet arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyorum çağırdığın için. Çok keyif aldım.
Ben teşekkür ederim. Mustafa'nın listesi şu an tam ortada çıkıyor. Siz de kendi listenizi tabii ki aşağıda ister blind bir şekilde videonun başından itibaren sıralamışsınızdır. Bilmiyorum artık nasıl yaptınız. Kafanıza göre kendi listenizi oluşturabilirsiniz diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Yaşlı Witcher kaçar. Bay bay.
Bay bay.